Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi Froto'yu değerlendireceğiz. Froto'da da aslına baktığımızda güzel bir trend yakalamış ve yukarı doğru hareketini güçlü bir şekilde sert olmasa da gayet sakin ve stabil bir şekilde değerlendirmiş, yukarı kadar gelmiş ve burada artık bir konsolide bölgesi, hafiften böyle toplanma bölgesi gibi kendisine trende devam edecekse eğer bir oluşturmaya başlamış. Burada trende devam edecekse kısmını açacak olursak, evet, tekrardan burada bir dönüş var. Bu özellikle mor ile belirttiğimiz bölge bir baskı bölgesi. Bu baskı bölgesinden nasıl çıkacağını gözlememiz lazım. Fakat bir tık yorgunluk emareleri var. Şuradaki aslında mumlara baktığımız zaman şu kompozisyon çok güzel. Yukarı doğru yoluna devam edeyim isteği var ama biraz böyle satış gelirse de biraz böyle etkili olabiliyor. Şuralarda olduğu gibi biraz böyle artık yorgunluk belirtileri gördüğü zaman biraz daha güçlü satışlar gelebiliyor. Bu noktaları iyi değerlendirmek, iyi okumak lazım. Yukarı yönlü hareketinde benzer şekilde artık bir tık böyle hafiften şişme emareleri var. Biraz dikkat etmemiz gereken şey bu aslında. Mavi bölgeye atıp üzerine giderse, arasında kalırsa ya da üzerine çıkacaksa biraz daha hacmini koruyup para girişlerinin devam ediyor olması gerekiyor değerli dostlar. Olası geri çekilmelerde 78-79 bandına dikkat etmemiz gerekiyor. Altına sarkmaması önemli ama şurada bir sıkışma alanı var. 93.70'lerde 93 ile 93.70 arasında bir sıkışma alanı var. Destek olarak öncelikle orayı bir takip edebiliriz geri çekilmelerde ama yukarı hareketlerinde mutlaka öncelikle bir 109.50 bölgesi, arkasından da 116.50 bölgesinin seyrini izlemek ve gözlemek gerekiyor değerli dostlar. Bu noktada şu bölge bir kanal hareketi olarak fena gözükmüyor. Kanalın içinde kaldığı sürece de ciddi bir sorun gözükmüyor ama piyasanın biraz daha pozitife evriliyor olması Froto gibi kağıtların da bir tık böyle piyasada taşıyıcı kolon olarak ana kağıtlara, Tüpraş gibi, Ereğli gibi, Türk Hava Yolları gibi ana kağıtlara destek olabilecek kağıtlardan olduğunu düşünmemiz gerekiyor. O yüzden faiz indirim senaryosuyla beraber Amerika'da çıkacak bir resesyon hikayesini de cepte bulundurmamız mutlaka gerekiyor. Aklımızda mutlaka bulunması gerekiyor. Şu anda borsa önceki zirvesini yokluyorken yine bir ufak orada bir yine satışla karşılaştı ama artık oralardaki hikayeler, oralardaki böyle güçlü direnç bölgesi olması nedeniyle biraz gözlememiz gereken bölgeler hala hazırda all in girecek bir senaryo şu anda en azından önümüzdeki masada duran senaryo olarak söylüyorum. Bence yok. Yatırım tavsiyesi değildir tabii asla bu. Ama biraz daha dikkatli olmamız gereken, verilerle gitmemiz gereken bir dönemdeyiz. Olası geri çekilmelerde mutlaka dikkat etmemiz gereken bölgeleri aklımızda bulunsun. Umarım yatırımımız için çok daha güzel yerlere gider. Faydalı, verimli olur. Kolaylıklar diliyorum. Bol kazançlar değerli dostlarım.